Sizler için bazı başlıklar çıkarttım. Sevgili Ertem Şener TV izleyicileri ve sevgili medyahaber.com takipçileri. Robin Van Persie ile dünyaya rezil olduk. Evet, Robin Van Persie bizi dünyaya rezil etti. Kendisi mi? Hayır. Onun yerine ben olsaydım ortalığı ayağa kaldırırdım. Yerde bekletilir mi? Benim gibi bir adam yerde bekletilir mi? Sedyede sedyeye falan benzemiyor. Nasıl çıkartıldığı belli değil. Karga tulumba stadın dışına çıkartılıyor. Robin Van Persie'den bahsediyoruz. Şaka gibi, inanılır gibi değil. Çevre apartmanlardan baksalar yerde bir tane adam yatıyor. Kim bu ya? Bizim daha 2 sene önce, 3 sene önce Arsenal'de, Manchester United'da seyrettiğimiz adam değil mi diye gördükleri adam o adam Robin Van Persie. Hatta öyle ki adama sedyeyle bile devlet hastanesinde fiş alıyorlar. Bekleme fişi alıyorlar. İşin geldiği nokta burası. Rezil olduk dünyaya. Robin Van Persie Allah'tan iyi bir çocuk da, iyi bir adam da ağzını kapattı ve bekledi. Sustu. Şimdilik susuyor. Ama bence ileride bir kitap yazarsa bu rezilliği dünyaya farklı ifadelerle de anlatacak. Ben olsam ben de anlatırım. Düşünebiliyor musunuz? Anneniz, babanız, kardeşiniz, siz. Hani hep trafik kazalarında falan görürüz böyle. Yerde yatan birisi vardır, müdahale edilmez. Ambulans, ambulans diye bağırırız. İşte bu tip rezilliği Robin Van Persie ileride mutlaka kendi hayatını yazacaktır. Yazarken maalesef Manisa'daki bu rezilliği de yazacaktır. Ondan önce kimler yazdı? As gazetesi yazdı. Marka yazdı. ESPN. Hepsi kendi haber portallarında paylaştılar. Dünyaya rezil olduk. Maalesef olan bu. Geçmiş olsun. Van Persie'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Başkanlar Savaşı. Daha doğrusu Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'la Sayın Levent Nazifoğlu arasındaki bir sıkıntı. Sen bunu dedim, ben bunu dedim. Sen bunu dedim, ben bunu dedim. Ne oldu? İş farklı yerlere kadar geldi. Bu aradan çıkan bir kulüp var, o da Fenerbahçe. Fenerbahçe sessiz sedasız geliyor. Diyor ki ben düellomu saha içerisinde yaparım. Fenerbahçe 4'te 4 yaptı. Fenerbahçe aradaki puan farkını düşürdükçe düşürüyor. Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adayıdır. Bakın bunu çok net söylüyorum. Fenerbahçe bu havayla şampiyonluğun en büyük, en güçlü adayıdır. Kim ne derse desin. Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, Galatasaray yöneticisi Levent Nazifoğlu, onlar birbirlerine sallaya dursunlar. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım kurmaylarına susun dedi. Dick Advocaat'a ve bütün futbolcularına siz sahada konuşun dedi. Fenerbahçe derbiyi bekliyor. Fenerbahçe'nin en büyük hedefi derbi şu anda. Galatasaray maçı. Ve gelelim. Bu akşam büyük bir ihtimalle demiyorum. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum, ceza kalkıyor. Kimin cezası? Beşiktaş'ın ambargosu kalkıyor. Beşiktaş'ın Fotomaç gazetesine Mete Kalkavan manşetinden dolayı vermiş olduğu ceza kalkıyor. Bu akşam saatlerinde Beşiktaş bir açıklama yapacak ve bu cezayı kaldıracak. Beşiktaş'la Fotomaç arasındaki Turkuaz Grup arasındaki buzlar eriyor. Sayın Başkan Fikret Orman talimat verecek ve ceza kalkacak. Yazılı bir açıklama yapılacak. Bunu da son dakika gelişmesi olarak buradan belirteyim sizlere. Beşiktaş Fotomaç gazetesinin ve A-Spor'un ambargosunu kaldırıyor sevgili dostlar.
Günün bir başka bombası. Fatih Terim biliyorsunuz Yalçın'ı aldı, Arda'yı aldı, işte Selçuk İnan'ı aldı, Burak Yılmaz'ı aldı, Gökhan'ı aldı. Hep söyledim, o günden beri yine söylüyorum. Fatih Terim'in bir mesajıdır bu. Fatih Terim Kosova maçından sonra bırakırsa kimse şaşırmasın. Bununla ilgili bu akşam Ertem Şener TV'de ve medyahaber.com'da çok özel bir haber gireceğiz. Son dakika haberi gireceğiz ama tekrar tekrar söylüyorum. Kosova maçından sonra Fatih Terim'in basın toplantısına dikkat. Fatih Terim yorgun olabilir mi? Fatih Terim yıpranmış olabilir mi? Fatih Terim sıkılmış olabilir mi? Peki Fatih Terim kurmaylarına ne dedi? Hepsi ama hepsi bu akşam Ertem Şener TV'nin web sayfasında olacak. Sevgili dostlar, Başakşehir'i kutluyoruz. İnanılmaz bir çıkış yakaladılar. İnanılmaz gidiyorlar. Şampiyon olabilirler mi? Bence çok zor. Çok çok zor. Başakşehir'in şampiyon olması çok zor ama şunu iddia ediyorum. En kötü ihtimalle çok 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 büyük bir sürpriz olmazsa 3. olacaklar. Ama Başakşehir bu sezon şampiyon olamaz diye düşünüyorum. İkinci olma ihtimali 3. olma ihtimalinden ve şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. İkinci olma ihtimali 3. olma ihtimalinden ve şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. Peki Beşiktaş'ta neler olacak? Beşiktaş'ta neler olacağını bilmiyorum ama Şenol Hoca'nın moralinin son derece üzgün olduğunu, günlerdir Trabzon'daki yakınlarından telefonlar aldığını duyuyoruz. Şenol Hoca'nın morali çok bozuk. Niye olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Saha içerisinde duygusal bir dönem yaşadı. Duygusal bir 90 dakika yaşadı. Rakip takım, eski takımın doğduğu toprakların kulübünün penaltısı verilmedi ve kendi takımının oyuncusuna kırmızı kart gösterilmeyince hedef bir anda Şenol Hoca'ya döndü. Trabzonspor Başkanı Muharrem Usta diyormuş ki Şenol Hoca gerekeni yapmalıydı. Quaresma'yı oyundan çıkarmalıydı. Nasıl yapsın Sayın Başkan? Yapabilir mi? O zaman tribünlerin halini düşünebiliyor musunuz? Veya Beşiktaş basınının, Beşiktaş medyasının halini düşünebiliyor musunuz? İmkansız bir durumdu. Olmadı. İşte bir hafta böyle geçti. Bir hafta böyle yaşandı. Kim bilir bundan sonra neler yaşanacak? Bir sonraki yayınımızda tekrar beraber olacağız.